Evet, Dilan Polat dışında başka fenomenleri de konuşacağız efendim. Konuğumuz da bir sosyal medya fenomeni. Onun da kozmetik markası var. Yeliz Yeşilmen bizlerle birlikte.
Yazıklar olsun.
Yeliz'cim gel.
Sosyal medya fenomeni deme bana. <laughs> Kabul etmiyorum.
Evet. Neden kabul etmiyorsun?
Oyuncu, sunucu, şarkıcı and yeni nesile işte uyum sağlamak için
Son zamanlarda
Yeni nesile uyum sağlamak için parfüm, krem falan çıkardım diyorsun.
diyelim sosyal medya. Ha, gençlere. Yok, sosyal medya fenomeninin alt dipnotunu biliyorsun artık yani sizde de yirmi beş otuz yıl.
Evet. Evet.
O yüzden o e, ünvanı kabul etmem. O öyle artık herkes için geçerli
sen Dilan Polat'ı çok
Evet, doğru
bir şey.
eski tanıyorsun.
söylüyorsun.
Evet. Öncelikle herkese günaydın.
Günaydın.
Son on dakikada artık neler konuşup sığdırırsam dermişim.
Var var, bir sürü malzememiz var.
Var daha var.
Kaldı mı? E, konu çok derin, giremedik yani.
Daha Şulemsi konuşacağız, Özlem Öz konuşacağız.
Ee, Yeliz'cim nasıl tanıştınız siz?
Nasıl tanıştık? Ee, bayağı oluyor. Yani işte doğum bebek fotoğrafçısı. Çocuklarımın fotoğraflarını o dönemde Ece Erken'le çalışıyordu. Sonra biz de irtibat kurduk. E, karşılıklı bir alışveriş vardı. Yani o ücretsiz bana destek oluyordu fotoğraflarıyla. Ben de reklamını yapıyordum. Sonra biraz böyle asistanım gibi devam ettik. İşte geziler, şehir dışı, Kapadokya, orası burası, oralardaki çekimler, hatta sayfamda da vardır. Hala da duruyor gezi sayfamda. Birlikte yani özel hayatıyla ilgili anlatıyordu, dertleşiyorduk.
Ne
Ne
Aslında
anlatıyordu?
anlatıyordu?
annesiyle ilgili bir travmatik atlatamadığı, belki o dönemlerde birisi destek olsaydı, bir yardım alsaydı atlatmış olabilirdi.
Evet.
Birlikte ağladığımız çok oldu. Annesinin yaşadığı, annesiyle babasının yaşadığı olay biliyorsunuz artık kendi de anlattı.
Evet.
Ee, onun böyle şey oluyordu işte içip içip ondan sonra e, ağlıyordu, dağıtıyordu kendini, biz ailecek destek oluyorduk. Ben bayağı bir sahiplenmiştim. Her yerde yanımda gidiyoruz, geliyoruz, etiketler, destekler. Hatta ilk güzellik sektörüne girdiğinde benden rica etti. Yine Ataşehir'de böyle bir odalık minicik bir yer vardı Sıla'yla. O dönemlerde e, Selin Ciğerci'ye çok ciddi rakamlar vermişti. Kendisi söylemişti.
Niye?
İşte Yeliz'cim Selin'e tanıtım yapması için.
Ha.
Ben de bayağı bedavaya, her zaman herkese bedava destek olan ben. E, bunda hiçbir zaman kendime yani hiç sormadan direkt sen bir şey iste koşa koşa gelirim.
Evet.
Gidip hiç yaptırmadığım ve hiç güvenmediğim aletlere, hiçbir şeye güvenmemiştim. Sen dedim yapmayalım, yapıyor gibi çekelim.
Hı.
Hani ben sana destek olayım.
Evet.
Yüz binlerce etiketler, onlar bunlar. Sonra tabii ki e, başarıları, geldiği konum, kazandığı paralar. Hani ben izledim, zaman zaman konuşuyorduk. Artık doğum günlerime gelmemeye başladı. Son üç dört yıldır her benim doğum günümde bir işi var. Hı hı. Sonra eve davet ediyor, ben çocuklarla gideceğim. Önce davet ediyor, şu gün geliyorum diyorum, hep bir bahaneler. E tabii bir içten içe kırıldım. Bir dört yıl önce de benim kaş kirpik yağı çıkartmıştım. Rica etmiştim ona.
Evet.
Yok ben kozmetik işine girdim yapamam diye red. Sonra bir dönem engelledim, konuşmadım. Sonra tekrar konuşmaya başladım.
Ee, o yüzden biraz önce dedim ya size kızlar, size kozmetik getirdim ürünlerimi.
Hı.
Aman yapmam.
Hı.
Valla en sonda bu olaylardan <clears throat> herhalde bir on beş gün önce falan.
Evet.
Yine ben birçok sanatçı arkadaşım. Şimdi bunlar bakın arkadaşlar karşılıklı bir alışveriş vardır. Hı hı. Sen benden bir şey istersin, ben senin yayınına koşa koşa gelirim. Hı. Bu benim için çoluğumu çocuğumu bırakıp gelmek bir fedakarlık.
Tabii. Tabii.
Sonra senin bana ihtiyacın olur. E, ondan sonra ben sana bir şey yaparım.
Ha.
Karşılıklı bir alışveriş, bakın dostluk, arkadaşlık, vefa budur. Bunun altında bir şey.
Evet.
Ben bunu söylediğimde bu bana bir ton sesli mesajlarla işte benim şu kadar şu dedim ki bir hayırlı olsun de.
Ne vardı si Evet.
Yani bunu al bir yerlerine sür, reklam çek demiyorum.
Hı.
Olabilir, saygı duyuyorum. Senin de ürünün var. Bayağı bizim bir yirmi tane sesli mesaj atışmalarımızda. Tek tek bana saymış, benim şu kadar şu ben var, bu var, Yeliz'cim yapamam. Anla artık, daha önce de söyledin. Olmaz da şu da, ben de ona ne dedim?
Hı.
Dedim ki bak, gayet sakin bir sesle dedim bak dedim hani düşmez kalkmaz bir Allah.
Hı.
Kimin ne olacağı belli olmaz. Sen dedim borcun var bana, bir vefa borcun var.
Hı.
Bu kadar mı zor? Olabilir kozmetik markan. Dünya starlarına örnek verdim ya. Jennifer Lopez, Shakira nasıl birlikte düet yapıyor?
Evet.
İkisi de şarkıcı. Ay bu müzikle ne alakası var? Üşenmeden seksen sekiz tane mesaj yollamış.
Ha.
Çok kırıldım. Gerçekten çok üzüldüm. Allah büyük dedim ama bu beddua ya da başka bir şey değil. Olan gelinen durumda e, tabii ki de çocuklar için üzülüyorum. Her ne kadar Fatih Altaylı bu konuyla ilgili de bir yorum yapmıştı biliyorsunuz.
Hı. Evet, yaptı. Hı hı.
Hani ne olursa olsun ortada bir anneyim ben de. Bu durumda kalkıp aa oh, oh olsun oh diyemem ben.
Hı. Hı.
Asla diyemem. Birinin başına gelen kötü bir şeyden ben beslenmem.
Tabii ki.
Hatalı da olsa, hatasız da olsa ben bununla göbek atayım, oh işte böyle oldu. Ama bir sürü insanın üstüne bastığını biliyorum. Aysun vardı ortak arkadaşımız, onunla güzellik salonu açma hayalleri vardı. Mesela onu yarı yolda bıraktı. E ben Demet Akalın, Demet Akalın belki bu konuda hiç konuşmuyor ama inanılmaz e, uzun zaman geçirdiler. Benden sonra Demet Akalın'a yapıştı.
Hı. Hı.
Birlikte tatiller, onlar, fotoğraflar, kızının doğum günleri. Onunla da bir sürü şey paylaştı yıllarca. Sonra işte Banu ile olan ortaklığı, ondan sonra Neslim'le olan olayları, eğitimini alıp, yani e, sonra Nez'le baktığın zaman Cansu vardı, çok yakın arkadaşı işlerinin başında. Böyle biraz e, fazla insanları kırdı,
Basamak olarak kullandı.
Hı.
üzdü, harcadı.
Hı.
Hani basamak ve harcamak diyelim. Hmm. Bir sürü insan kırgın ve üzgün ama hiçbirinin şu anki durumdan mutlu olduğunu düşünmüyorum.
Hı.
Çocukları için bence psikolojik bir destekle ailede kim varsa yanında bunu yapması lazım ki özellikle kızı için hani ileride travmatik bir şey olmasın. Çünkü bu travmatik bir olay.
Evet. Tabii ki.
Allah kimsenin başına vermesin. Ee, yani geçmiş olsun ama Ortada bir hata, yanlış varsa e, tabii ki devletin karşısında hepimizin boynu kıldan ince.
Tabii ki.
Yanlış cezasını bulacak.
Hı.
Ama kendim ettim, kendim buldum.
Hı.
Bütün aileyi de yakan tabii ki bir nevi e, yaptığı hareketlerle e, eleştirdim, eleştiriyorum da. Ama üzülüyorum da, yani bir kadın olarak, bir anne olarak onu düşünebiliyor musun? O kadar canım yandı ve bayağı bir gol yediğim halde.
Hı.
Düşünüyorum çocuk işte annesi babası orada ne yapacak? Hani ben bile bunu düşünüyorum günlerdir. Ve tabii burada da e, hani sizi suçluyorlar.
Evet.
E, siz buna vesile olmuş gibi görünüyorsunuz. Aslında bu bir canlı yayındır. Canlı yayına sizin çağırdığınız konuğun ağzından çıkacak kelimeler onun sorumluluğundadır. Yani bunu kendi söyledi. Kendi kendine biliyorsunuz anlattı, altın tuzluydu, şu kadar harcıyorum, bu kadar harcıyorumu.
Evet.
Hani bunda sizin bir suçunuz yok. Ya da size de yazıyorlar ya araştırılsın. Abi televizyonda bir gazeteci, bir televizyoncu bunu yapma şansı olabilir mi? Her şeyin sözleşmesi var, vergisi var.
Evet, tabii.
Bakın ben Trendyol'da çalışıyorum. Üç kuruş yani hem alışveriş üç kuruş e, kazanıyorsun.
İsim vermiyoruz alışveriş sayfası sitesinde.
Abi bakıyorum vergisi, K D V'si minicik bir şey kalıyor.
Tabii. Tabii.
Ha, ona bile şükredecek durumdayız
Peki
Tabii.
yani.
kozmetik işi yapıyorsun.
Evet, kozmetik, e, kozmetik işte oldu.
Ee, bu kadar büyümek, bu kadar e, zengin olmak mümkün mü bu işte?
Vallahi ben <laughs> size bir şey söyleyeyim. Ya bunu da ilk kez söylüyorum. Kaç ay oldu? Üç ay oldu.
Evet.
Ya, e, beş yüz lira falan kazandım.
Ciddi misin?
Cebi para gördü mü?
<laughs> Ya göremedi çünkü biz göremiyor şu anda. Bir firmayla ortak yaptık. O da çok köklü.
Evet.
Onlar üretiyor. Hani ben reklam desteğiyle ürünüme sahip çıkıyorum. Oturduk. Tek bir ürünüm işte bu kadarı vergi, bu kadarı K D V, bu kadarı şişe, bu kadarı ürün. Ya o kadar az para kalıyor ki.
Ne kadar kaldı?
Yani atıyorum seksen liralık bir üründe kar oranı diyelim ki on ya da yirmi lira gibi bir rakam kalıyor. Her şeyi çıkınca bakın.
Aylık mı beş yüz lira kalıyor sana?
<laughs> Ya ben şimdi artık diyorum ki herhalde bir gün kazanırız. Yani on lira yirmi lira kalan parayı ben bir firmayla, fabrikaya birlikte yaptığım için karı da bölüşüyoruz. Yani sonuçta bakıyorum
Yeliz bize şunu söyle. Aylık mı beş yüz, üç aylık mı beş yüz?
aylık hayatım, aylık bana şu an bu ay beş yüz lira para yatmıştı.
Üç aydır bu işi yapıyorsun.
beş yüz lira. Aylık beş yüz.
Aylık beş yüz.
Aylık beş yüz lira cebine girdi.
Hobi gibi oldu. Dedim ki ya olsun Yeliz ya olsun. Belki dedim yani bunda da vardır bir şey. Eninde sonunda biraz hani bir yılı tanıtıma böyle harcayalım. Ürünü seviyorum, kullanıyorum. Zaten bunu yıllardır yapmak istiyordum. Ama sizin o dediğiniz rakamları belki bilmiyorum acaba günde yirmi bin tane falan mı satmak lazım?
Sen aylık Sen şimdi aylık e, kozmetik işinden beş yüz lira kazanıyorsun.
Nasıl?
Engin Polat yedi milyonu baldızına, kardeşine, on sekiz milyonu da babasına harçlık olarak veriyor.
on sekiz milyon da babasına.
Ya şimdi işte bu işler, yani ben neye üzüldüm biliyor musunuz? Yedi sülale birlikte kimse, hani çocuğun evin başında duracak kimse kalması herhalde bu tarihte ilk kez oluyor. Hani Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kutluyoruz ve yüz yıla örnek olaylarda yaşadık. Hani bu bir yüz yılda unutulmayacak diye düşünüyorum. Ama e, o paralar öyle olmuyor ya. Bakın günlerce bir dizi setine gidiyorsunuz, yedi gün çekim yapıyorsunuz.
Evet.
üç saat uykuyla alınan bölüm parası, ondan da yani biz her şeyimizden veriyoruz zaten.
Tabii.
K D V'si,
Ama Yeliz'ciğim
K D V'si karşı.
vergisi. Ya eline ona bile şükreder bir durumdasın. Yani ben dün elim titreyerek kendime bir şey almaya çalıştım. Onu bile bak, o mağazadaki çok ünlü, dünyaca ünlü bir marka. Kız demiştir ya, yuh ya, <laughs> bu koskoca Yeliz Yeşilmen'e bak bak. Üç gündür mağazaya gidiyorum, ölçüyorum, tartıyorum, indirimde. Hani mesleğimde de kullanabileceğim bir ürün. Ee, diyorum ki şurada kullanırım. Ay onu var ya üç gün düşündüm. Üç günün sonunda da yüzde elli indirimde diye ancak alabildim yani şahsen.
Sen e, Dilan Polat'ın kafasına euro, dolar, e, liralar, çeyrekler, onları gördüğünde ne dedin?
Ya şimdi şöyle, sahte olabilir diye düşünmüştüm. Neden? Bakın şöyle bir şey var. Bana da yıllar önce bir e, jet firmasından dediler ki Yeliz Hanım ailece size reklam karşılığı. Şimdi bu çok oluyor. Reklam karşılığı siz istiyorsanız Londra'ya, Kıbrıs'a bir yer seçin. Bir gidiş dönüş ücretsiz götürelim. Ben korktuğum için jete binememiştim. Hı. Şimdi bunları ben şöyle düşündüm. O sahtedir herhalde. Görgüsüzlükten gerçek gibi gösteriyor olabilir. Öyle hava atıyor olabilir. Sahte de olabilir. Gerçek de, bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz.
Bunu savcılar biliyor, evet.
Şimdi biz bir sürü reklamlar yapıyoruz. Biz her reklamdan para mı alıyorsun? Hayır, ben kıyafeti giyiyorum.
Evet.
Karşılığında teşekkür ediyorum. Para almıyorum. Ürün ya da atıyorum hediye geliyor. Parfüm geliyor. Şimdi bakın ünlü insanlara sunulan şeyler, mesela Mehmet Ali Erbil'e yıllarca ev hediye edildi. Reklam yaptı. Yani her yaptığınız reklamın, her çalıştığınız şeyin karşılığı para gelmiyor. Yani bunu biz sosyal medya sayfalarımızda da öyle. Yememiz, içmemiz, otelimiz, atıyorum parfüm, kıyafet.
Hı. Reklam karşılığı.
Ya kuyumcu bile verebilir. Yani nedir bu? Karşılıklı bir alışveriş.